Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Şahru Ramazanellezî unzile fihil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan. Sadakallahul azim. O Ramazan ayı ki insanlığa rehber olan, onları doğru yola götüren ve hakkı batıldan ayıran en açık ve parlak delilleri ihtiva eden Kur'an o ayda indirilmiştir. Kıymetli kardeşlerim, bugün Ramazan'ın yedinci günü ve biz de inşallah Ramazan Risalesinden yedinci nükteyi okuyacağız, istifade etmeye çalışacağız. Yedinci nükte. Ramazan'ın sıyamı, orucu, dünyada ahiret için ziraat ve ticaret etmeye gelen nev-i insanın kazancına baktığı cihetteki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, dünyada ahiret için ziraat ve ticaret etmeye gelen nev-i insanın kazancına baktığı cihetteki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, Ramazan-ı Şerif'te sevab-ı amal bire bindir. Karlı ticareti görüyor musunuz? Kur'an-ı Hakîm'in nass-ı hadis ile her bir harfinin on sevabı var. On hasene sayılır, on meyve-i cennet getirir. Ramazan-ı Şerif'te her bir harfin on değil, bin. Ve Ayet-el Kürsi gibi ayetlerin her bir harfi binler ve Ramazan-ı Şerif'in cumalarında daha ziyadedir. Ve Leyle-i Kadir'de otuz bin hasene sayılır. Evet, her bir harfi otuz bin baki meyveler veren Kur'an-ı Hakim öyle bir nurani şecere-i tuba hükmüne geçiyor ki, öyle nurani bir tuba ağacı hükmüne geçiyor ki, milyonlarla o baki meyveleri Ramazan-ı Şerif'te müminlere kazandırır. Amel torbalarımız önceden bize verildi ve Ramazan-ı Şerif nurani bir ağaç hükmüne geçti ve biz de torbalarımızı doldurabildiğimiz kadar dolduralım. İşte gel bu kutsi, ebedi, karlı ticarete bak. Seyret ve düşün ki bu hurufatın, bu harflerin kıymetini takdir etmeyenler ne derece hadsiz bir hasarette olduğunu anla. Demek ki bu harflerin, hangi harflerin? Kur'an harflerinin kıymetini takdir etmeyen ciddi bir zarar içerisindedir. Onun için Ramazan-ı Şerif'i de bir fırsat bilip Kur'an bilmeyen kardeşlerimizin bir an önce Kur'an'ı öğrenmesi, bilenlerin tecvid üzere, tertil üzere böyle mahreçlerini düzelterek en güzel şekilde bu uhrevi azıktan istifade etmelerini de inşallah hatırlatmış olalım. İşte Ramazan-ı Şerif adeta bir ahiret ticareti için gayet karlı bir meşher, gayet karlı bir ay, bir pazardır.
Ve uhrevi hasılat için gayet mümbit bir zemindir. Ahirete bolca hasılat gönderebilmek için çok verimli bir zemindir. Ve neşv-ü nemâ-i amal için amellerimizin yeşermesi, bir incir çekirdeği kadar amellerimizin binler incir ağacına, meyvedar incir ağacına dönüşebilmesi için bahardaki mai nisandır. Evet, Nisan yağmurlarının çok faydalı olduğu ifade edilir. Ramazan ayı da adeta Nisan yağmurları gibi bizim amel tarlalarımız üzerine yağdırılır ve amellerimiz birken binlerle, otuz binlerle çarpılarak kat ve kat ziyade olur. Saltanat-ı rububiyet-i ilahiyeye karşı Cenab-ı Hakk'ın kainatta bir terbiye ediciliği vardı. Rububiyeti daha önceki derslerde anlattık. İşte Cenab-ı Hakk'ın bu saltanatına karşı ubudiyet-i beşeriyenin, beşerin de kulluğunu resmi geçit yapmasına en parlak kutsi bir bayram hükmündedir. Ve öyle olduğundan yemek, içmek gibi nefsin gafletle hayvani hacatına, hayvani isteklerine ve malayani ve hevaperestane müştehiyata girmemek için oruçla mükellef olmuş. Güya muvakkaten hayvaniyetten çıkıp melekiyet vaziyetine veyahut ahiret ticaretine girdiği için dünyevi hacatını muvakkaten bırakmakla uhrevi bir adam ve tecessüden tezahür etmiş bir ruh vaziyetine girerek savmı ile, orucu ile samediyete bir nevi aynedarlık etmektir. Müslümanlar hayvani ihtiyaçlardan, isteklerden arındırılarak, dünyevi şeylerden sıyrılarak, uhrevi bir ticarete bürünerek, geçici bir surette yeme içme gibi basit haletten kurtularak, adeta bedenden tecerrüt etmiş, bedenden ayrılmış bir ruh gibi, bir melek gibi farklı bir nurani hal alarak samediyete bir ayna olur. Allah samettir. Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Allah kainatta bulunan hiçbir şeye muhtaç değil ama bütün kainat kendisine muhtaç. İşte insan da dünyevi olarak böyle küçük bir ayna içerisinde adeta yemeye, içmeye, süfli şeylere muhtaç olmadan bir nevi o samadiyete bir ayna olur. Evet, Ramazan-ı Şerif bu fani dünyada, fani ömür içinde ve kısa bir hayatta baki bir ömür ve uzun bir hayatı bakiyi tazammun eder, kazandırır. Evet, bir tek Ramazan seksen sene bir ömür semaratı kazandırabilir. Leyle-i Kadir ise Nass-ı Kur'an ile Kur'an'ı beyan ile bin aydan daha hayırlı olduğu bu sırra bir hücceti katadır. Evet, bu da en önemli delillerden bir delildir. Evet, nasıl ki bir padişah müddeti saltanatında belki her senede ya cülûs-u Hümayun namıyla veyahut başka bir şaşalı cilve-i saltanatına mazhar bazı günleri bayram yapar. Raiyetini o günde umumi kanunlar dairesinde değil, belki hususi ihsanatına ve perdesiz huzuruna ve has iltifatına ve fevkalade icraatına ve doğrudan doğruya layık ve sadık milletini has teveccühüne mazhar eder. Öyle de ezel ve ebed sultanı olan on sekiz bin alemin padişahı Zülcelali, on sekiz bin aleme bakan, teveccüh eden, ferman-ı alişanı olan Kur'an-ı Hakîm'i Ramazan-ı Şerif'te inzal etmiştir. Ezel ve ebed sultanı Rabbimiz Kur'an'ı Ramazan-ı Şerif'te nazil etmiş. Elbette o Ramazan mahsus bir bayram-ı ilahi ve bir meşher Rabbani, Rabbani bir ay ve bir meclis-i ruhani hükmüne geçmek muktezai hikmettir. Madem Ramazan o bayramdır, elbette bir derece süfli ve hayvani meşailden insanları çekmek için oruca emredilecek. Evet, bir sultan düşünün. Sultanın tahta geçme meselesi veyahut kendisine özel bir gün tayin etmesi, o günü bayram olarak insanlara duyurması ve hazinelerinin kapısını sonuna kadar açması, o padişahın iradesi altında olan bir şeydir. Aynen bunun gibi ezel ve ebed sultanı Rabbimiz Ramazan ayını özel bir ay kılmış. Çünkü bu ayda Kur'an nazil olmuş, hazinelerinin kapısını açmış ve olabildiğince ondan istifade etmemize zemin oluşturmuş ve biz de artık bu hazineden, bu sonsuz hazineden azami derecede istifade edebilmek için bazı böyle dünyaya ait, nefse ait, şehvete ait şeylerden arınarak oruç ile emredilip tamamen bu işe odaklanarak ne yapıyoruz? Uhrevi noktadan azık biriktirmeye çalışıyoruz. Ve orucun ekmeli ise, orucun en kamil olanı, en kıymetli olanı, en olgun olanı, en mükemmel olanı şu ki, mide gibi bütün duyguları, gözü, kulağı, kalbi, hatta hayali, fikri gibi cihazat-ı insaniyeye dahi bir nevi oruç tutturmaktır. İşte Ramazan ayında alabileceğimiz en güzel terbiyelerden bir tanesi de budur. Göze oruç tutturmak, kulağa oruç tutturmak, hatta hayale oruç tutturmak, maddi ve manevi bütün uzuvlara oruç tutturmak. Bu nasıl olacak? Yani muharremattan, yani haram olan şeylerden, malayaniyattan, böyle anlam ifade etmeyen, gereksiz, süfli, basit şeylerden çekmek.
Yani maddi ve manevi cihazlarımızı haramdan ve boş işlerden çekmek ve her birisine mahsus ubudiyete sevk etmektir. Yani her uzvumuzun ayrı bir vazifesi var. O zaman her biri kendi vazifesini icra etmekle aslında mükellef, onlara kendi mahiyetlerine göre oruç tutturmak. Mesela dilini yalandan, gıybetten, galis tabirlerden ayırmakla ona oruç tutturmak. Demek ki dilin en güzel orucu yalan söylememektir. Gıybet etmemektir. Kötü, kırıcı ifadeler kullanmamaktır. Ve o lisanı, peki diyelim ki yalan söylemedi, gıybet etmedi, kötü ifadeler kullanmadı, dilde bir boşluk oluşacak. Onu neyle dolduracak? Tilaveti Kur'an, Kur'an okuyarak ve zikir ve tesbih ve salavat ve istiğfar gibi şeylerle meşgul etmek. Zaten dilim salavat çektiği zaman, zikir, tesbihle meşgul olduğu zaman, Kur'an okuduğu zaman, hakkı haykırdığı zaman yalana, gıybete, galis tabirlere fırsat kalmayacaktır. İşte bu boşluğu kesinlikle müsbet manada doldurmak gerekir ki dil orucumuza halel gelmesin. Mesela gözünü namahreme bakmaktan ve kulağını fena şeyler işitmekten men edip gözünü ibrete ve kulağını hak söz ve Kur'an dinlemeye sarf etmek gibi sayır cihazata da bir nevi oruç tutturmaktır. Göz eğer Allah'ın razı olduğu şeyleri görüyorsa ibadet, gayrısını görüyorsa ihanettir. Kulak Allah'ın istediği şeyleri işitiyorsa ibadet ve bir nevi ona oruç tutturmuş olursun. Ama başka şeyleri işitiyorsa dalalet ve bir nevi onun orucunu ona bozdurmaktır. Bundan dolayı gözü hikmete, kulağı ise hak söz ve hakikate ne yapmak lazım? Sevk etmek gerekir ve bu şekilde onlara oruç tutturmak gerekir. Zaten mide en büyük bir fabrika olduğu için oruç ile ona tadil eşkal ettirilse, başka küçük tezgahlar kolayca ona ittiba ettirilebilir. Demek ki mide aslında on bir ay boyunca bütün maddi ve manevi cihazlarımızı esaret altına alıyor. Ama Ramazan-ı Şerif'te mide ona tadil eşkal ettiriliyor, ona izin veriliyor. Diğer maddi ve manevi uzuvlarımız prangalardan ve esaretten kurtuluyor.
Ve mide ona oruç tutturulduğu için de diğer cihazlarımız itaat etme noktasında çok fazla zorlanmıyorlar. Evet, Cenab-ı Hak hakiki manada maddi ve manevi uzuvlarına oruç tutturan, uhrevi azık biriktiren, süfli, malayani şeylerden tecerrüt edip hakka, hakikate, hikmete yönelen ve Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu kullar arasına dahil olanlardan eylesin. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.